Koç, sevgili Koç, bu haftaya nasıl başlıyorsun? Enerjin nasıl? Kendini nasıl hissediyorsun? Evet, bu hafta koçların enerjisi muhteşem.
Evet, şanslı bir haftadalar.
Hı hı.
Özellikle özel hayatlarıyla ilgili alanlarında en çok çoğu zamanını özel hayatlarıyla ilgilenmek vakitlerini alacak bu hafta.
Hı hı.
Maddi konularda şans onlardan yana. Sağlığınıza özen göstermeniz, özen göstermeye devam edin uyarısını ve başlığını vermişim. Öncelikle sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta başı özel hayatınızın çok daha özel olması için zaman harcayacaksınız. Ama bu sıradan bir zaman harcama olmayacak. Tam anlamıyla evli olanlar, ilişkisi olanlar partnerlerine ne kadar vakit ayırdıkları üzerinde hiç düşünmedikleri kadar yoğun düşünceler içerisinde olmakla birlikte keyifli e, organizasyonlar yapabilirler. Evleri içerisinde birbirlerine sürprizler hazırlayabilirler. E, malum e, çok özel bir süreçten geçiyoruz. Bu süreç içerisinde misafir davet edemiyoruz. Belki partiler yapamıyoruz. Ama ille özel davetleri kalabalıkla da yaşamak zorunda ve durumunda değiliz. Dolayısıyla siz koçlar bu hafta ilişkisi olanlar ve evli olanlar karşılıklı partnerlerine çok özel anlar oluşturup keyifli vakitler geçirmekten dolayı ilişkilerini güçlendirecekler. Daha çok mutlu olmak ve mutlu etmek karşılıklı olacak. Hatta konuşmalarında ve iletişimlerinde ben senden ziyade biz olmanın değerinin ne kadar kıymetli bir durum, ne kadar özel bir enerji oluşturduğunun da farkında ve bilincinde olacaklar.
Süper. Harika.
Kesinlikle. Aynı zamanda iş konularına kanalize olmakta zorluk çekenler, adaptasyon problemi yaşayanlar, aşk hayatında mutlu olunca, evlilikte huzurlu olunca, konsantrasyonla ilgili geçtiğimiz günlerde ve haftalarda sorun yaşayan koç burçları inanılmaz adaptasyon sorununu ortadan kaldırarak başaramayacağım hiçbir iş yok enerjisiyle çalışacaklar.
Harika.
Aynı zamanda aşk ve ilişkilerde yalnız olanlar, e, henüz kendimi bir ilişkiye hazır hissetmiyorum, geçmişten gelen problemlerimi aşamadım, aşamadım, atlatamadım diyen bir koç bireyi bizi dinliyorsa haftanın üçüncü ve dördüncü günüyle bir türlü geçmişe bir çizgi çekemediği için hüzün ve üzüntü yaşayan koçlar haftanın üçüncü ve dördüncü günü geçmişe kolaylıkla çizgiyi çekebilecek. Ee, şimdi evdeyim, karantinadayım, E, pandemi sürecinden geçiyorum. Nereye gideceğim? Kafeler kapalı, restoranlar kapalı, arkadaşlarıma gidemiyorum dediklerini duyar gibiyim. Bilemezsiniz kısmetin nereden geleceği, nereden çıkacağı. Ee, şimdi artık biz dijital bir çağda yaşıyoruz. Özellikle Instagram kullanıyorsanız D M mesajlarınızı okumadan silmeyin. Kimin nereden geleceği belli değil. Belki Facebook'unuzdan biri gelebilir. Geçmişte ilkokul arkadaşınızdır.
Sosyal medyadan diyorsun.
Samimiyetle söylüyorum, dijital ortamlardan,
Ama ilişki uzmanları da sosyal medyada bulunan aşkın aşk olmadıklarını söylüyor.
ama belki daha önceden tanıdıkları biri bir mesaj atabilir.
Olabilir.
Bilemeyiz ki. İlle hiç tanımadıkları biriyle aşk yaşayacak anlamına gelmiyor. Dolayısıyla e, silmeyin mesajlarınızı, kontrol edin. Belki vaktiyle gözünüze kestirdiğiniz biri izinizi bulamadı. Oradan bulacak sizi.
Mesaj alınmıştır.
Alınmıştır değil mi?
<laughs> Evet.
O yüzden bence e, biraz kendinizle ilgili araştırmacı olun diyorum. Aynı zamanda tercihler söz konusu olacak.
Peki.
Yeni aşklara başlamak isteyen koçlar için. Ben nasıl bir ilişkiyle mutlu olabilirim? Beni nasıl bir burç e, hissettiklerimi bana hissettirebilir üzerinde yoğun düşüncelere de sahip olacaklar ciddi anlamda.
Süper.
Düşünerek bir ilişkiye başlamak, düşünerek bir arkadaşlığa başlamak risk içerebilecek her şeye engel olacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bu hafta e, deneyimlerinizin başarısını yoğun yaşayacaksınız. Sağlık olarak gayet iyisiniz. E, sağlığınızın kıymetini de hafta boyunca yoğun bir şekilde bilerek yaşayacaksınız. Gezegenlerin kombinasyonu özel bir uyarı vermemekte. Özellikle bu haftanın spotu koçlara. Okuyun, araştırın. Okuyun ve araştırın.
Okuyup araştırmacı olurlarsa çok şey kazanırlar bu hafta.
Çok şey öğrenip çok şey kazanabilirler ciddi anlamda.
Sevgili koçlar, peki sıra geldi sevgili boğalara. Bu arada iki bin yirmi bire adım adım yaklaştığımız şu günlerde iki bin yirmi bir yılında aşkta ve işten yana kimler çok şanslı olacak? Biraz sonra onu açıklayacak sevgili Nuray Sayarı. iki bin yirmi bir yılı sana müjdeler getirecek. iki bin yirmi birde ayakların aşktan yerden kesilecek. Para mı? Aman canım iki bin yirmi bir gelsin de bak gör bak hayatında neler değişiyor diyeceği burçlar var. Hangileri çok merak ediyorum. Biraz sonra onları da konuşacağız.